Herkese selamlar. Ee, bugün M S I'dan bir tane kendime oyun monitörü aldım. Ee, onu size tanıtmak istiyorum. En azından hani hem bakalım niye ben bunu tercih ettim. Ee, diğerlerinden ne farkı var? Ee, en azından birkaç cümleyle e, bunlardan bahsedeceğim. Kendi kadraja sığmadı. otuz dört inç, devamı aşağıda. Bir kaldırıp gösteririm size. Ee, biraz böyle iri bir monitör. Buraya tam olur diye düşündüm. Bir bakacağım. Benim masam için de biraz büyük aslında. İncelemesini yapacağız. Artısından eksisinden bahsedeceğiz. Şöyle bir göstereyim size. Kadraja sığ-, sığdırabilirsek eğer. <laughs> Şöyle. Arkadaş bu. Ee, şimdi bir açacağız bakalım. Arkadaşlar şöyle. Şimdi içinden şurada birkaç tane yine vidası var sanırım montaj için. Ee, onunla ilgili bir küçük, küçük kitapçık var. Ee, şöyle bir şey çıkıyor. İçinden bir tane DisplayPort kablosu çıkıyor. Şöyle dışarıda bir e, güç kablosu var. Şöyle bir standımız var. Ee, iki tane de ayrıca ayağımız var. Bunları buraya montajlayacağız. Şöyle hemen bir kabından arkaya standı geçirmeye çalışacağım. Tek elle biraz zor oluyor. Harika. Şu an şöyle montajlanmış durumda. Evet, şöyle burada da yine yuvalar var. Bunları da şuraya geçireceğim. Evet, şöyle tutabiliyor zaten az çok. Bu benim eski yadigar. Ee, aşağı yukarı yedi yıl falan önce almıştık. Ee, ilk curved, e, monitörlerden bu. Ee, çok küçük bir curve var. Bir açısı var. Ee, bunun artık hani altmış hertz olduğu için, e, ben biraz da böyle bir arada bir şey yapıyorum. İşte Battlefield falan oynuyorum. Orada böyle bir çok fazla ölmeye falan başladık. Dedim ki altmış hertz artık olmuyor. Upscale yapıyordum. Ben dört K falan da açıyordum. Hani en azından daha görüntü, pikseller yakınlaşsın diye iş de görüyordu. Yani kesinlikle bir fark oluyordu ama tabii bir yerde artık, e, canım sıkıldı bu Hertz F P S meselesinden. E, artık hani son görselini şöyle size göstereyim. Az sonra da diğer arkadaşı koyacağız bakalım. Yani monitör odaya sığmadı, öyle söyleyeyim. <laughs> Arkası bu şekilde. Daha jelatinden açmadık. Önce arkayı bir açalım. Açalım. Ben hiçbir şey jelatinle kullanmam öyle yani. Öyle bir huyum yok. Bir şey diyeyim mi? Ön taraf kavis mavis efsane görünüyor. Okey. Hmm. Gerçekten kapalı hali bile beni bir yükseltti. Şöyle, e, hani ne opsiyonlarımız var bakalım. Bir öne arkaya eğiliyor zaten. Ha, genelde hepsinde var. E, kendi açıma göre ayarladım. Sağa sola dönüşümüz var. Yukarı aşağı alması lazım.
Evet, aşağı ve yukarı rahatlıkla, e, sistemde, raylı sistemde çalışıyor. Ben, e, doksan sekiz doksan dokuz kilo bir seksen bir adamım. Yani benim yanımda bu kadar duruyor. Yani benim hani kol boyum kadar falan, bayağı aslında büyük. Hani düşündüğünüzden daha büyük, öyle söyleyeyim size. E, eğer canlı görmediyseniz yani. Bakalım. Bayağı bir curve var yani. E, hemen bakalım bir ayarlarımıza. Bayağı bir eğim var yani. Evet, yenileme hızımızı hemen, e, yüz seksene çekiyoruz. Şöyle bir göstersin bize kendini. Evet, bakalım. Evet, akış direkt değişti. Tabii siz göremezsiniz muhtemel. altmış, e, F P S çekiyorum size. Ee, onun haricinde üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk zaten bunun çözünürlüğü var. Ee, normalde iki bin beş yüz küsür olan iki bin beş yüz küsüre, e, bin dört yüz kırk olarak, e, şöyle düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. E, şuradan şuraya. E, burada bir ekstra var diye şu payları da aslında yine çözünürlüğe eklemişler. Mevzu aslında yan aynı yani. E, yüksekliği aynı. Yatay kısmı biraz genişledi ama bence çok harika. Yani yeterince kendini gösteriyor. Evet, şöyle, e, yüz seksen hertz olduğu burada çıkıyor. Model ismi şu şekilde. E, M S I MAG serisinin otuz dört, e, beş C Q R şeklinde, e, bir şey var. E, otuz dörtlü yani otuz dört inç diye muhtemelen koymuşlar. O yüzden ayrı söyledim yani. O yüzden üç yüz kırk beş değil yani. <laughs> Ee, şöyle bende ne var? dört bin yetmiş Ti var bende. Ee, Nvidia R T X. Ee, onunla hani bunu zaten iki K, iki buçuk K'larda rahat oynarım diye düşünüyorum. Hani oyunlarımı yüksek F P S'te oynamam lazım çünkü. Normalde benim planım böyle dört, dört hatta bu pay olduğu için beş K'larda, e, böyle story kendi elimle gireceğim. E, buradaki değerleri, e, çözünürlük değerlerini kendi elimle gireceğim. Ve, e, öyle girdiğimde beş K'larda altmış seksen F P S arasında daha böyle hikayeli oyunlar oynayabilirim diye düşünüyorum. Ee, normalde benim planım bir O L E D bir, e, panel almaktı. Ee, sonra baktım hani dedik ya tamamen bütçeyi hani şey yapıyorum, hani oyun için aslında, e, böyle bir bütçe ayıracağım. O yüzden hani, hani oyun ve film formatını aslında böyle, e, izleyebilmek için böyle bir bütçe ayıracağım. Dedim ki yani çok da fazla, bunun üç katlarına falan çıkıyordu rakamlar. Öyle olunca ben de dedim hani, e, bu kadar para ayırmaya gerek yok. Sonuçta keyfini çıkaracağım yani sadece. E, birkaç saat oyun oynayacağım, sonra kapatıp işime bakacağım yani. Çok da vakit bulamıyoruz işten güçten. E, o yüzden hani çok fazla, e, Para bağlamak istemedim. Ee, M S I tabii bu segmentin yine böyle orta üstlerinde falan yani. Ee, o da nereden geliyor hatırlamaya çalışıyorum. Ee, mesela bit derinliği sekiz bit yazıyor burada. sekiz bit artı F R C diyordu. Hani onlara falan bir bakmak lazım. Onun haricinde bir tane ghosting test yapalım. Ee, çok hani meşhurdur. Ee, girelim bir U F O testi yapalım. Sanırım biz buna bakacağız. Yani şöyle bir bakayım. Gözümle takip ediyorum. Yani genel olarak küçük bir ghosting, zaten ghostingsiz bir dünya yok. Hani doksan hertz'de bayağı varken yüz seksende bayağı yok yani. kırk beş zaten kırk beşte körüz yani. yirmi üç konuşmak istemiyorum en alttaki. Ee, video game motion diyor. Hmm, bir ona bakalım. Hmm. Yani diyor ki otuz F P S olsaydı bu kadar da kötüsü de yok zaten piyasada da. otuz F P S olsaydı bu olurdu. Ee, yüz seksen hertz bak seninki diyor böyle akıyor diyor. Ee, bence bu arada çok da güzel akıyor. Yani ghosting bakıyorum hani böyle yakından ghosting'i var mı yok mu falan. Genel olarak güzel ya. Hani bir de hiçbir ayarına bakmadık ha bu arada. Ha Black'te bakalım bir de. Mesela Black'te yüz seksen en alttaki. Evet, kırk beş F P S'lerde göstermiş hep. Yani çok fark var mı? Ha, varmış. Netlik farkı varmış. Aa, anladım. Tamam, yani buradakiler böyle bayağı kötü durumdayken en alttaki mesela kırk beş ile yüz seksen F P S'i değerlendiriyor tabii burada. Bu biraz şey, ee, böyle öncüğü cüncüğü iş. Yani ghosting'e bakalım. Ha, ghosting bulduk. Bizim meşhur testi bulduk, tamam. <laughs> Ee, pikseli de benim kullanacağım piksel aralığını bulmak lazım. Yani bin dört yüz kırk görünüyor. iki bin dört yüz değildir ya. bin dört yüz kırktır yani. Evet, böyleyken böyle diyor. Al diyor, bak diyor yani. Bakalım. Hmm, yüz seksen hertz'te durum bu. Ee, sanırım yani şöyle biraz daha üst takımda, bunların hepsi bizi ifade ediyor. Üstte yani biraz daha koyu taraflarda biraz daha ghosting hafif varken açıkta yani orta koyularda biraz daha azalıyor. En altta neredeyse yok hale geliyor. O yüzden F P S'te galiba açıyor tonları falan. Anladım. Yani bence fena değil. Benim için okey. Ben bunu niye aldım? E, piyasada yüz altmış beş, yüz kırk dört hani o civarlarda e, hertz yani bu ekran yenileme sunan e, monitörler vardı. E, bunların segmenti için konuşuyorum. E, bu yüz seksen hertz'di. Orada bir artısı vardı. Çok büyük bir artı değil ama ben dedim ki yüz seksen olsun olmuşken. Onun haricinde e, Renk, piksel renk değiştirme hızı e, birdi. E, bir milisaniyede e, renk değiştiriyordu. O da benim için düşüktü. Ben çok öyle sıfır beşler olsun artık hani e, bu hız benim için çok şey ifade ediyor falan diyen biri değilim. Öyle olduğu için de benim için bir, zaten bir milisaniyeden bahsediyor. Yani çok düşük değerde. Bu da okeydi. Panel olarak zaten bu e, V A panel. Yani I P S olsa iyi olurdu ama I P S'ini hiç bulamadık. Yani böyle hem curve olsun hem işte şey olsun dediğimizde e, bu tip bir e, kullanım olsun dediğimde ben pek bulamadım yani. Çok piyasada yoktu. Olsa da çok pahalıydı galiba. O L E D'e baktım. Bunun üç katı fiyatındaydı. Ben de dedim ki yani dedim hani oyunu keyif için e, oynayacağız. E, filmi de keyfini izleyeceğiz. Bizim dedim hani en azından hesap kısmında e, keyfimiz kaçmasın. E, öyle olunca da e, gittim e, bunu aldım. E, yani çok beni tatmin edecek gibi görü-, görünüyor. Zaten hani çok fazla büyük bir beklentim yoktu. E, bir biraz böyle bir hani şey olsun, e, biraz bunu kullanayım. E, eğer hoşuma giderse bu tip bir panel benim için bir risk çünkü böyle bir panel almak da normal bir insanın tercih ettiği bir şey değil. Normal insanlar yirmi yedi inç alıyorlar. İşte çok curve peşinde koşmuyorlar falan. Hani yani standart oyuncu yirmi dört yirmi yedi arasında gidip geliyor o civarlarda. Ben biraz böyle fantezi olsun dedim. Bir tane de böyle monitörüm olsun dedim yani. Öbür monitörüm duruyor. Muhtemel bir O L E D'ler biraz daha, e, şey olsa, e, yaygınlaşsa, e, ki geliyor ya bir iki seneye yani muhtemel bir tane de O L E D, e, monitör al-, alacağım. Öyle görünüyor. Onların tabii olayı çok daha başka. Eee, ne farkı vardı başka? Ee, bu bin R, e, şey vardı. E, bin R curved oranı vardı. Yani bu bin sekiz yüz, bin beş yüz, bin sekiz yüz diye gidiyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu hani en kıvrığın biraz daha açık hali ama piyasadaki bu tip, e, yirmi bire dokuz, e, formatındaki monitörlere göre, e, şeydi. En böyle hani işimizi görecek olan, e, şeydi. Hani büküme sahipti, e, curved olarak. E, arkada R G B'si vardı. Üstündeki girişler standart zaten. Ben panel biraz daha canlı olsun diye, e, hani M S I'dan tercih ettim paneli. Onu da sanırım Samsung'dan alıyor. E, genel olarak iyi görünüyor. E, yani öyle muhteşem bir keskinliği yok. Zaten hani, e, benimkisi dediğim gibi dört bin yetmiş Ti, e, R T X serisinden, e, en son jenerasyonun bir altının orta üst, e, segmenti. Ona rağmen böyle şey F P S'ler biraz düşük kalıyor. E, yani nasıl yüz seksen hertz veremiyoruz yani har-, karşılığını alamıyoruz. Niye? Çünkü ultra detaylarda oynuyorum ben. Ultra olduğunda da biraz tabii şey oluyor. Yine böyle bir akış falan çok güzel. Yani genel olarak verim alıyorum ama hani, e, bir dört bin seksen falan lazım sanırım bunu yormak için.
Tam hakkını verebilmek için. Şöyle bakıyorum, oyun genel olarak canlı, güzel. Yani ben yüz yirmi F P S'ler falan alıyorum. üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk, e, pikselde. Genel detaylar çok güzel. Yani bir problem yok. Tabii dört K keskinliği olamıyor. O bir çok hafif böyle gözün gördüğü kıtırlık var. Çünkü benim şu anki mesafem de biraz normalde bu tip bir büyüklüğe göre aslında yakın. Yani biraz daha geri gittiğimde şöyle baktığımda aslında çok güzel. Yani şu mesafeden siz şu an göremiyorsunuz. seksen santim, e, mesafesinde kaldığımızda, e, tavsiye edilen bu çünkü bu, bu tarz bir pikselde. E, bu tarz bir çözünürlükte, e, tavsiye edilen bu. Tamamıyla yani iş görecek seviyelerde. Yani panel falan da çok güzel. Işık turu da var birazcık. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çok hafif şurada var. Hiç rahatsız edecek seviyelerde değil. O da o kadar ayarına girdim, değiştirdim. Hani, e, bu tamamen biraz şansa kalıyor. Benim önceki burada buradan çıkan, e, monitörümde böyle komple vardı yani. Bu şu an benim için okey yani. <laughs> Birkaç sene götürse yeter zaten benim için yani. Yani genel görsel kalitesi güzel. Ee, şöyle bir oyun şeyine bakıyorum mesela, nasıl açmışım ben bunu. dört bin yetmiş Ti ile üç bin dört yüz kırk, bin dört yüz kırk yapmışım. yüz kırk dört hertz'e çekmişim. Zaten alamıyorum diye. Burada şöyle bir detay var. Normalde monitörün hertz'i yüz seksen hertz diye geçiyor ama, e, sekiz bit artı F R C şeklinde geçiyor. Bizimkisi on altı milyondan bir milyara çıkarılmış hali. Yanlışım yoksa yine siz de bir bakın. E, on bite yakın bir panel, e, oluyor. Yani bu sekiz bit veri yolunda bir şey sunuyor, renklendirme sunuyor ve F R C ile, yani bu, e, yazılım desteğiyle beraber bunu on bite yakın hale getiriyor. O hale gelmesi için ya o da böyle, e, sanallı haliyle on bit seçeneği vardı. Ben on bite tıkladım. E, ama yüz kırk dört hertz opsiyonu bana açmıştı. O yüzden ben de oyun içerisinde yüz kırk dört hertz'i seçtim. E, böyle de bir detay var. Ama genel olarak ya bu yakınlıktan bu kadar büyük bir ekranda oynamak aslında yani, e, gerçekten hani şey, pikseli görmeye çalışıyormuşuz gibi davranıyoruz aslında yani hani biraz fazla yakın yani. Neredeyse üç karış falan yani ve yine de netlik güzel. Canlılık güzel, renklilik güzel. E, genel panel kalitesi fena değil. Yani bu hani ortalama yani hani güzel dediğim yani ben benim gözümde O L E D vardı. Ee, O L E D'in yanından geçebilir ama yanından geçebilir <laughs> yani. Bana kalırsa, e, Tabii O L E D daha iyi. Bu arada biraz daha e, renk o canlı ortaya çıksın diye e, Digital Vibrance diye bir şey var. Böyle bir e, dijital titreşim yani. Normalde hani e, daha solukken daha onu canlı hale getirebiliyor. O benim için okey. E, onu açtım. Çok hafif bir güçlendirmesi var yani orada. E, şu an panel çok güzel. Çok keyifli görünüyor. Ben tavsiye eder miyim? Yani hani bütçeniz kısıtlıysa alabilirsiniz yani. Böyle hani sırf oyun için alacağım falan diyorsanız, film için diyorsanız. Hatta bir de şey yapayım dur. Bir de film açayım size bir tane mesela. Ofis modunu daha çok beğendim ben. Ofiste daha bir böyle siyahlar falan, daha bir siyah yani. Ben de bu ara siyah taktım yani. Sırf o yüzden de şunun iki katı verilmez para yani arkadaşlar. Bu artı iki katı fiyat çok fazla yani. Ama şu an okey yani. Ofis modunda film çok net görünüyor. Çok güzel görünüyor. Başka bir şey izleyelim. yirmi dokuz formatında bir video açtığımızda bayağı iyi yani. Yeterince iyi. Biraz H D R ayarı yaptım. Ee, şu an iyi. Sadece şu kenar şeyleri var, farkları var. Onlar niye oldu tam anlayamadım. Bir tane daha açalım bakalım. Ha, bunda yok gibi. Hmm, bakalım. Evet, bu bucuk oturdu yani. Şu an e, yirmi bire dokuz formatında e, iki bin yüz altmış p olarak geçiyor. dört K açtık yani. Şu an bayağı tatmin edici. Yani böyle film izlemek keyif yani. Evet, buraya kadar dostlar. Ya birkaç tane oyun e, de test ettik. Olabildiğince e, koymaya çalışacağım. Onun haricinde genel olarak güzel. Parlaklık güzel, kontrast fena değil. Siyahlık fena değil. Işık sızması çok az. Yani genel olarak hani e, bu fiyat bantlarında aslında tercih edilebilecek bir monitör. Yine siz bakın, kararınızı kendiniz verin. Bana kalırsa O L E D alın. Ee, benim çünkü amacım o yani. Bu şu an idareten aldığım bir ekran. Ee, ama yeni oyuncağım bu. Ee, çok da memnunum. Yani segment atladım mı kesinlikle öyle. Ekran kartımın sınırlarını zorlayan bir e, monitör aldık. Ee, böyle karanlık bitirelim o zaman videoyu. Kendinize iyi bakın. Daha iyisi sizin olsun. Hoşça kalın.